Arkadaşlar merhaba, ben Onder Karakis, fizyoterapistim, online fizyoterapide. Bugün sizlere bel ve boyun fıtıkları neden çıkar, nasıl çıkar bunlardan bahsetmek istiyorum. Ee, siz de biliyorsunuz ki ne yapıyoruz? İşte şehir yaşantısının artması, trafiğin artması, işte yaşadığımız olumsuzluklar bizim işte sinirlerimizi germesi, germeye, ardından işte vücuttaki farklı farklı rahatsızlıkların ortaya çıkmasına sebep oluyor. En basitinden bugün işte sabah kalktığınız zaman bir dışarıya çıksanız, bir arabanıza binseniz, yolda bir trafikte işte kırmızı ışığa yakalansanız, eğer bir İstanbul, İzmir, Ankara ya da Antalya gibi büyük şehirlerde yaşıyorsanız ne yapıyorsun? İşte trafiğin olması, işte e, insanın size yan taraftaki aracın size bir şey söylemesi, agresif olarak davranması, oradan, ondan gelen negatif enerji ne yapıyor? Sizin sinirlerinizin, işte kaslarınızın gerilmesine sebep oluyor. E bunlar da ne yapıyor arkadaşlar? Zamanla birleşe birleşe birleşe, büyüye büyüye büyüyor. Sizin de içinize atmanızla, yani negatif enerjiniz de artık full maksimum seviyelere çıkmasıyla artık kastaki spaz, spasite değerleri yüksek seviyelere çıkıyor. Zamanla işte düzgün duruş pozisyonlarının olmaması, düzgün postüre sahip olamamanızın nedeniyle de ne yapıyor artık? Kemiklerde, omur, omurlarda dejenerasyon başlıyor. Omurga, omurgada ciddi deformiteler ortaya çıkıyor ve zamanla işte L dört L beşte, L beş S birde bel fıtığı için konuşuyorum. En büyük e, sorunlar zaten bel fıtığında L dört L beş ve L beş S birden kaynaklanıyor. O bölgede fıtıklaşma meydana geliyor. Öncelikli olarak başlangıç e, seviyesi olarak ortaya çıkan fıtıklaşma, ardından işte tedavi olmamasıyla, işte zamanla insanların daha da gergin bir hayat yaşamasıyla, işte e, ciddi, düzgün bir e, yöntem, e, fizik tedavi ve rehabilitasyon almamasından kaynaklı ya da hep e, işte şu gün tedavi olurum, şu gün hastaneye gidelim, şu gün doktora gidelim yapmasından kaynaklı ne yapıyor arkadaşlar? O vücudunda o fıtık e, sürekli hasıl oluyor, devam ediyor, devam ediyor. O ileri seviye, orta seviye ve ileri seviye olarak ne yapıyor? Artırıyor. İlk başta başlangıç fıtığı olarak çıkan fıtık ne yapıyor? İlk başta belde ağrı olarak e, hissettiriyor kendisini. İşte belde kısmi olarak böyle kasılma hissediyor kişiler. Yerden bir şey alırken e, belde kendisini belli ettiriyor. Ardından orta seviye ve ileri seviyeye gitmesi durumunda ne yapıyor arkadaşlar? Kontrol belden çıkıyor ve ayaklara inmeye başlıyor. Yani ağrılar belli bir süre sonra tamamen ayaklara dökülüyor. Ayaklarda işte e, kasılma, gerilme gibi durumlar ortaya çıkıyor ve kaslarda işte vitamin, ardından kalsiyum, e, magnezyum gibi eksiklikleri gibi durumlar ortaya çıkarıyor. Yani e, bu tarz durumlardan, yani bel fıtıkları gibi, fıtıklaşmalar gibi durumlardan kaçınmak için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Öncelikli olarak stresi alıp çöp kutusuna atmamız gerekiyor. Tabii şehir yaşantısı varsa, eğer stresli bir işiniz varsa aynı bizim gibi, çünkü sağlık çalışanımız olduğumuz için işimiz gayet stresli. E, bu tarz durumlarınız varsa e, ne kadar sinir stres olsanız da en azından yarım saat, bir saat çalışıyorsanız en azından bir yarım saat kendinize ayırın arkadaşlar. Bir kahveniz için bir muhabbet edin ya da bir relax müzik açın, dinleyin arkadaşlar. Bunun ciddi bir e, faydasının olduğu, olduğunu göreceksiniz arkadaşlar.
Ardından sürekli masa başında oturuyorsanız akşama kadar sadece bel fıtığı, boyun fıtığı gibi durumlar işte sadece hareket etmeyle de ortaya çıkmıyor. Ne yapıyor kişilerin akşama kadar işte masa başında oturmaları, işte ellerini sürekli masa başına masaya koymaları, karpal tünel sendromları gibi sendromların ortaya çıkmasına, başını sürekli önde tutmanın o bölgedeki omurların işte deformite olmasına, dejenerasyon ortaya çıkmasına sebep oluyor arkadaşlar. Ne yapıyor? Belli bir süre sonra kişinin sürekli akşama kadar oturması, işte başının önüne dik bir postür olmaması, bel seviyesini koruyamaması belli bir süre sonra işte fıtık olarak, spasite olarak, spazm olarak geri dönüyor arkadaşlar. Ee, bazı kişiler diyor ki işte ya benim işte doktora gittim, M R'ım işte bir ay önce M R'da fıtık olduğu görüldü. Bir aydan beri fıtığım var diyor sorduğun zaman bu kesinlikle yanlış bir şey arkadaşlar. İnsanlar senelerden beri işte aksiliklerin e, yaşanılması, agresif bir insan olması, işte yanlış yapılan hareketler ya da dik bir duruşun olmaması, dik bir postürün olmaması ne yapıyor arkadaşlar? Sizde aslında zaman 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 işte e, belli süreçlerde işte zamanla kemiklerinizin işte dejenere olmasını, ardından o bölgede fıtıkların çıkması, kaslardaki spazmın e, yüksek seviyeleri çıkmasına sebep oluyor arkadaşlar. Ne yapıyor? Geri geliyor. Siz bir hapşırıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Kitlenme gibi durumlar ortaya çıkabiliyor. Ya da bir e, namaz kılanlar işte bir rüküye gittiği zaman, bir secdeye gittiği zaman tekrardan kalkamıyorlar. Ya da bir ağır bir işi olan kişiler varsa yerden bir ağırlık kaldırmaya çalıştıkları zaman ne yapıyorlar? E, bel tutulmaları gibi, e, kitlenmeler gibi durumlar yaşayabiliyorlar. Sonrasında acili boyluyorlar arkadaşlar. Bundan dolayı önemli, öncelikli olarak yapmamız gereken şey hem bel fıtığı için hem boyun fıtığı için söylüyorum. Stresten uzak durmamız arkadaşlar. Şehirde yaşıyorsak, şehir yaşantısı içerisindeysek, bir hafta şehirde kalıyorsak en azından hafta sonları, yani günlük bir, bir günlük tatilinizi biraz ormana gidelim arkadaşlar. Ağaçların arasına karışalım, hipoterapi yapalım, ata binelim arkadaşlar. Stresimizi bu şekilde atmaya çalışalım. Tekrardan teşekkür ediyorum arkadaşlar beni izlediğiniz için. Biraz uzun konuştum. Daha fazla bilgi almak isteyen arkadaşlarımız varsa w w w nokta online fizyoterapi nokta com üzerinden, Facebook'ta online fizik tedavi üzerinden e, ulaşabilirler bize. Bilgilerini, e, sormak istedikleri soruları sorabilirler ve ayrıntılı bilgi alabilirler arkadaşlar. Sağlıkla ve mutlu kalın arkadaşlar. İyi günler diliyorum.